Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Özdemir. Ares'te I N T Priest tanıtıyorum. İtemlerimiz Bronze Erik artı üç, Lotus üç, Glass üç, Rof üç, Felankor üç, yedi Krova set, sekiz Krovazlarımız da var ama set olmadığı için giymiyoruz. Atak takılarımız Cleric Erik artı üç, Weight Silver Erik artı üç, Platinum Erik artı üç, Dual, o da Rahure yedi. Şu şekilde Rahure, Lupus ve Trial seti giydiğimizde ve yeni takıları taktığımızda atağımız kitapsız iki bin dokuz yüz otuz beş. E, kitap nerede? Kitapla basarsak atak üç K, e, defansımız bin doksan sekiz, on dört I N T açık. P K moduna girersek çarla yüz defansı açarsak, e, yüz defans açık şekilde şu şekilde üstümde giyersem, bir krovat seti giyersem, rofları takınca çarımızın atağı, şey, çarımızın defansı bin yedi yüz kırk dört, H P'miz on bin yedi yüz altmış altı. Bu H P komple hiç pus yoktur çar oynanmadığı için. Pussuz bir pussuzdur çar. Sadece bunlar var. Bir de bu var. İzlediğiniz için teşekkür ederim.